Evet, burada bir kazıklı bir kütle, kazıklı bir beton. Bu ise normal kazıksız bir radye beton gibi düşünebilirsiniz. Var. Burada bir kazıklı temel modeli. Burada ise normal radye. Düz betonun toprak üzerine temas ettiği, kum üzerine temas ettiği bir model var. Şurada da küçük bir pimpon topu gömülü. Küçük bir pimpon topu. Burada pimpon topu gömülü. Burada şimdi ıslak ve altında da doygun olan bir kum numunemiz var. Biraz sonra bu numune üzerine titreşim vereceğiz. Şu kazıklı olan, zaten kazıklar da şurada görülüyor. Kazıklar vida şeklinde soketlenmiştir beton içerisinde. Zaten sıvılaşma deneyinden sonra çıkaracağım. Kazıkları da göstereceğim. Bu kazıklı olan model normal radye modeli. Bakalım bu titreşim esnasında nasıl davranacak? Burada bir sıvılaşma gerçekleşecek. Doygun kumda titreşim geldiği zaman sıvılaşma olacak. Ve bu sıvılaşma olduğu zaman kazıklı temelin, radye temelin nasıl davranış gösterdiğini, şurada gömülü olan pimpon topunun nasıl bir davranış gösterdiğini konuşacağız. Şimdi titreşimi başlatıyorum. Evet, şimdi şöyle baktığımız zaman pimpon topu çıktı. Yani pimpon topu yerinden çıktı. Çünkü neden? Yoğunluğu havadan daha az olduğu için pardon, yoğunluğu sudan, kusura bakmayın. Yoğunluğu sudan daha az, içi boş bir malzeme olduğu için su bunu kaldırdı yukarı doğru. Yani tıpkı bir yüzen bir gemi gibi, bir tekne gibi. Çünkü zemin sıvılaştığı zaman artık burada suyun yoğunluğundan daha az olan bir cismi kaldırıyor. Pimpon topu yukarı fırladı, gördük. Burada radye temel modelimiz var. Bakın temel kaymış. Biraz bir miktar kayma ve gömülme. Ucu da gömülme gösterdi. Ucu da ve dönme gösterdi. Bir miktar döndü. Şöyle baktığınız zaman şöyle uç kısma doğru döndü. Dönme ve gömülme, ucu şöyle, ucu da gömülmeye başladı kuma. Şu an için kazık temelimizde de Herhangi bir dönme yok ve stabil olduğunu söyleyebiliriz. Radye temel, bakın şurada bir kayma, deplasman yaptığı yer belli zaten. Şurada bir kaymış ve ucu dönerek zemine girmiş. Batma yapmış, dönmüş. Kazık temelde ise sıvılaşan zemin üzerinde bir bu şekilde radyede olduğu gibi, kazıksız radyede olduğu gibi bir oturma, dönme hareketi yok. İsterseniz titreşimlere bir süre daha devam edelim. Bakalım neler olmaya devam edecek. Evet, radye modeli gömülmeye devam ediyor. Durduruyorum. Radye epey gömüldü. Daha da çok gömüldü. Bir önceki koşula göre titreşimleri devam ettirdiğim zaman gömülme yaptı. Bakın dönme. Bakın döndü. Dönerek ne yaptı? Döndü ve batma yaptı zemine. Sıvılaşan zemin içerisinde gömülme yaptı. Şimdi bu numunemizi çıkardık. Bu altı düz normal bir beton numunesi. Bakın gömme yaptığı yerde belli zaten, görünüyor buradan. Su çıkmış zaten sıvılaşan zeminden. Burası. Şimdi kazığı çıkartacağım. Kazık ise gömme, dönme yapmadı. Ya da yaptıysa da çok çok kısıtlı seviyede yaptı. Radyeye göre çok daha sıvılaşmaya karşı direnç gösterdi. Burada şimdi çıkarıp bu modelden kazıkları da size göstermek istiyorum. Şu an şurada bunu çıkaracağım kazıkları. Şöyle çıktı kazık. Çektim. Evet. Şimdi ben kazıkları şöyle temizleyeyim şöyle. Kazıklar görünsün. Evet. Bu kazıkların sağlamış olduğu sıvılaşmaya karşı avantajı gösteren ufak bir videoyu size paylaşmak istedim. Bu da bizim kazıklı modelimiz. Bu ise kazıksız normal betonumuz. Bu ise kazıklı betonumuzdu. Görmüş olduk ki kazıklı temeller sıvılaşmaya karşı normal radyelere göre daha iyi sonuçlar, daha yüksek dirençler gösterebilir.